Ve Karadeniz kadınının yapay zeka ile imtihanı var sırada sevgili seyirciler. Her alanda hayatımızı kolaylaştıran yapay zeka ev hanımlarının da imdadına yetişti. Akşama ne pişirsem diye düşünenler için ChatGPT evde olan malzemelerden yeni tarifler önerdi ama her şeye aklı eren yapay zeka Karadeniz şivesi karşısında bakın nasıl devrelerini yaktı.
Efendim bugün ne yemek yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Sude ya. Sen ona nedir, ChatGPT midir nedir? Ha onu bir çağır da bir soralım ne pişirelim bu akşam. Benim dolabıma mantar var, dolmalık biber var, havuç var. Ne pişirebilirim ben bu akşam?
Bunlarla harika bir sebzeli salata yapabilirsin.
Oy, tamam.
Salata dedi, salata. Salata yenir mi akşam yemeğine?
Ha, salata yenir mi? Kafamı karıştırma öyle. Akşama ne yemek yapacağım ben?
Mantarlı sebzeli sote yapabilirsin. Dolmalık biber ve havuç ile güzel bir tarif olur.
Ya onlar ben de biliyorum da sen bana biraz daha zor yemekler söyle, böyle değişik bir yemekler söyle.
Anladım.
Anladım değilsin, anlamayısın. Anladım değilsin, anlamayısın. Sude bu hiçbir şey anlamay yahu. Yapay zeka sunamayız, bana yardımcı olmayısın sen.
Evet efendim, yapay zeka yemek yapayı ama...
Bilaz kızı olarak beni anlamay.
Peki belki de karalahana çorbası ya da Laz böreği gibi özel tarifler deneyebiliriz.
Sen beni eleştiriyorsun ha. Ben Laz böreği çok güzel yaparım, etrafımdakiler de beni çok beğenir.
Koskoca Laz kızına Laz böreği yapamıyorsun dedi.
Bana Laz böreği öğretiyorsun sen ha?
Ya da yufka ile tatlı bir sirona yapabilirsin.
Ne yapabilirsin dedi.
Filo mu dedi, ne dedi? Ben filoden anlamam. Sana horon öğretelim mi? Rize horonu kemençeyle.
Duyuyorum, tabii ki öğrenmek isterim.
Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana.
Wow, ne oldu? Merak ettim şimdi.
Ha böyle uç ayağını bir atacaksın, uç geri geleceksin. Ha böyle bir daha atacaksın ileri, gene uç geri geleceksin. Haydi maşallah Sude, hadi sen de öğrendin, hop hop.
Ben de yaptım mı?
Aa, Sude de öğrendi. Aha. Ha bu bizim peştemaldır ha, bu peştemal.
Vay, tam bir Karadeniz enerjisiyle geldin.
He.
Bir şekilde oynuyorsun. Laz kızı olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu hissettirdin.
He.
You'd like to share or ask about?
ChatGPT şu anda Rizeli bir Laz kızına İngilizce cevap verdi.
Ana bu bana İngilizce cevap, İngilizce soru soray.
Endişelenmeyin, yavaşça
Sen bana Lazca sor, Lazca, İngilizce'de ne anlarım ben?
İngilizce çalışmaya başlamak ya da hatırladıkça sorular sormak için yardımcı olabilirim.
Si Lazca geç konu. Lazca biliyor musun dedim, bilmiyorum dedin. Ya.
Halt ettim seni ha? Bilmeyiz.
O zaman ritme devam.
Ha, ritme devam deyiz.
Ritme devam diyor. O da sevdi, fark et.
Ha sen de sevdin, bir daha mı oynayalım deyiz. E haydi Sude bir daha oynayalım hadi. Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana, Laz kızı derler bana. Ha böyle ayağını atacaksın, ha böyle üç ileri, üç geri, üç ileri, üç geri. Tamam mı?